Herkese selamlar dostlar. Yeni bir eFootball mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün bombacı Leroy Sane gelmiş. elli tane futbolcu içinden bakalım çıkartabilecek miyiz? İndirimleri aldım arkadaşlar. bin yüz altmış iki eFootball param var. Çıkartırsak güzel olur. Deneyelim bakalım. Çıkartırız inşallah. Şöyle girdik bakalım Leroy Sané'ye. Evet, özellikleri böyle. Çıktım. Tekli deneyeyim ya. Bir iki tane tekli deneyeyim. Çıkartırız be belki. Şöyle taktik denedik. Çıkar mı be? Çık be. Yelert geldi anasını satayım ya. Lan Yelert ne be? Tekrar çık dene. Taktik deneyelim arkadaşlar. Bence çıkartırız. Çıkartırız. Çıkar mı? Gelir mi? Dönmedi be. Farklı bir taktik deneyelim. Şöyle bir ürün ayrıntılarına girelim, çıkalım. Belki gelir arkadaşlar. Bir de on iptal yaparım. dokuz on iptalde gelir herhalde. Şöyle girdim. Yine baktım. on iptal yapalım. Evet. Tık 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 tık. Bas. Geliyor mu? Aha, geldi lan. Leroy Sane geldi. İşte bu be. Oğlum Osimhen gelmiş lan. Osimhen'i ne yapacağım? Bana Sane lazım ya. Leroy Sane. İşte bu be. Sabah gençler, saat sabahın beşi. Ondan fazla bağıramıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Sane. Diğerlerini sil baba. Tadiç hala duruyor mu lan Fener'de? Sil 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 sil. Leroy Sane hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Leroy Sane hayırlı uğurlu olsun. Bakalım, deneyelim, basım yapalım. Nasıl olacak? Kadromuza bir koyalım. Sırala alınma sırası. Şöyle Sané'yi koyduk. Oo, yüz iki oldu. Güçlendirici var mı? Şöyle bir ekleyelim bakalım. Ne gelecek güçlendirici? Hava topu değildi. Şöyle farklı bir şey var mı? Tamam, şut ürettik. Şutla yüz üç oldu arkadaşlar. Şutla. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şut ekleyerek yüz üç oldu Leroy Sane. Güzel oldu lan.
Galatasaray kartı. Osimhen nerede? Osimhen'i koyayım bir de. Şöyle. Evet, güzel oldu. Bak güzel ikili oldu arkadaşlar. Evet, özellikleri de gerçekten güzel arkadaşlar. Bu şekilde özellikleri. Hızlanma, şut falan on numara. Falsosu kaç? Falsosu da doksan bir. Güzel ya. Özel basımı da vardır arkadaşlar muhakkak. Deneriz. Bu videoluk bu kadar olsun dostlarım. Maç videosunu ayrı bir videoda gösteririm dostlarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.